Of ya. Şurada çalışayım. Ah. Çok spora çalışıyorum. Neyse ya. Şuradan bir kurtulayım yahu. Of ya. Anca spor yaptım. Uf, Kira da gitti gelmedi. Yani Mehmet. Yani her neyse. Şuradan mı gidelim? Allah'ım ya. Of. Şuradan banyoya. Güzel bir duş mu alsam, ne yapsam? Veya gerek yok. Mary'e mi baksam? Yok, Mary'e de gerek yok. Ne yapsam ki ya? Biraz çay mı içsem yahu? Veya dur Kirayı arayayım. Çayımı içerken. Veya dur çayımı şu masaya koyayım ben. Heh, tamam. Şimdi arayayım. Dürürürü, dürürürü.
Alo.
Ah, alo Kira. Neredesin sen, hala gelmedin?
Şu an meşgulüm, gelemem, bye. Öptüm, güle güle.
Ne diyor ya bu? Canım sıkıldı. Dışarı çıkıp biraz gezeyim ya. Mary'i almaya gerek yok gerçi. Oo. Şura kimin evi? Neyse. Şuradan gidelim. Evim çok küçük ya. Yeni ev mi alsam? Ne yapsam yahu? Yeni eve ihtiyaç var zaten. Hoppa. Şuradan gidelim. Ay, araba çalışmıyor yahu. Ve dur şuraya arabamı koyayım. <laughs> Ben de nasıl park ettiysem arabamı. Şuradan eve gireyim hemen. Aa, bu da kim? Deniz mi? Ayol Deniz, sen kimsin? Ayol ben Deniz kim olacağım ayol? Aa, iyi tamam. Şuradan gireyim. Deniz de bir acayipmiş ya. Bir saniye, Kirayı tekrar arayayım. Hadi. Düt, düt, düt.
Alo.
Hı, alo.
Alo Kira, neredesin sen?
Bay bay.
Ne bay bayı? Bu da. Aa. Şuradan burada da değil. Eve gelir zannetmiştim. Ama ona benzer birini görmüştüm ya ben. Şu balkonda biraz dinleneyim o zaman. Ne yapabilirim ki başka? Meri'yi aldı sanırım Kira.
Ha?
Aa Kira.
Günaydın.
Bu hal ne?
Hı? Aa, üstüm mü diyorsun? Ha, şey. Dur ya, ben değişip geleyim.
Arkanda resmen Kira. Ne olmuştu ki ona? Uf, araştırmak istemiyorum hiçbir şeyleri. Canım sıkılır ya. Tam da doğum günümde.
Deniz, ne yapıyorsun burada?
Aa, ses geldi.
Deniz.
Deniz buraya mı gelmiş? Ayol buradayım işte, ne yapayım ayol?
Hoş geldin. Hoş geldin. Sana kolay gelsin.
Hoş bulduk ayol. Aa.
Aa, yok oldu. Banyoya gideyim bari.
Bu sesler de ne ya?
Ay.
Şuradan sesler geliyor. Deniz eve mi girdi? Bir saniye. Aa Deniz. Deniz banyoda ne işin var?
Ha, hiçbir şey yok.
Deniz. Deniz canım benim. Deniz. Şşt, atlama merdivenlerden. Ayol sana ne ayol? Deniz. Aa, kapıyı açmadan içinden girdi. Deniz ne yapıyorsun?
Lady, onu bırak da ya o geçsin de. Ya benim saçım sence nasıl?
Ayol dur şuraya bakayım. Ha, ayol.
Saçım nasıl?
Kira.
Ha.
Gerçek bunu söylemek istemiyordum ama. Saçım berbat.
Berbat mı?
Baya berbat.
Gidiyorum, balkondan atlayacağım ben.
Ne yapıyorsun Kira ya? Şu Deniz'i arıyorum. 2 saniyede yok oldu. Cadı gibi bir o yana gidiyor bir bu yana.
Aa, o aa, bacağım.
O ses de neydi? Hemen şuradan gitmeliyim.
Aa, aa, ah, ah.
Kira çok mu acıdı canın?
Ya sen beni bırak. Ah.
Ay kafama çıktın.
Çıkacağım tabii. Ben şeye gidiyorum, berbere.
Kira ne? Kira. Kira korona var.
Ya korona kimdir?
Allah'ım. Korona kim olacak? Ben de tanımıyorum koronayı. Şurada oturayım. Bekleyeyim Kira'yı bari.
Kira gitti gelmedi. Akşam oldu ya. Şuradan gideyim. Gidemiyorum da çok yorgunum. Neyse gideyim. Of ya, 2 saattir Kirayı bekliyorum. Of. Neyse dur ya. Bir şey olmaz herhalde değil mi? Deniz de yok burada. Deniz artık göl oldu göl. Neyse şurada biraz ders çalışayım bari. Bize zaten dersten başka bir şey mi yapıyoruz? Bayağı kitabım var. Ben bunları çalışamam. Şuradan bilgisayara bakayım azıcık.
Lady. Selam.
Ay. Ay, bu tip ne Kira? Allah. Yat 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 yat.
Ne oldu Lady?
Bakma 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 bakma.
Neden kaçıyorsun?
Ay! İmdat. Ay, iğrenç olmuş. Eski halimi tercih ederdim ben.
Neredesin? Ha buradasın.
Kaç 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 kaç. Atla havuza.
Havuza atladı ya.
Ah, ah.
Kızım kafayı mı üşüttün?
Allah'ım. Ha, geldim şuraya. <laughs> Ay, kaç kaç kaç.
Ya bak ama değişeceğim ben bayağı bir.
Neyi?
Bayağı bir para ödedim bir şeylere. Ya saçımı gör istedim sadece.
Nelere? Saçın çok kötü olmuş Kira.
Ya saçımı geç. Önce ben bir şeyler yapayım da görsen kalan kısmını. Alanı harika olur.
Çok kötü Kira. Saçın çok kötü olmuş.
Ya sadece saçım vücudumla uyumlu değil. Estetik falan yaptıracağım. Şu kasları aldırmayı düşünüyorum.
Sebep?
Hiç.
Fazla mı geldiler sana?
Bir de ben parayı buldum ha.
Sen ciddisin.
Fena buldum.
Gel bari sabah kahvaltısı yapalım.
Hangi ne?
Yapmayacak mıyız? Kaç gündür yemek yemiyoruz.
Çay mı içeceğiz?
Dur sen otur şuraya. Donut getiriyorum sana.
Ay ben zenginim ya. Çay ne, donut ne ya Allah'ım. Ya git lady ya Allah.
Deli misin sen, git ya. Bir oturduğun yerde.
Ya gidiyorum ben ya Allah'ım.
Bu gerçek deliymiş. Neyse şuraya ben oturup hem donut'umu yiyeyim. Hem de çayımı içeyim. Aa, mis gibi. Çayımı da içeyim. Çayım da bitti. Tamam. Şimdi şu Kira'nın yanına gitme vakti geldi. Kira! Kira! Kira neredesin? Ya niye bizim odanın kapısı açık oluyor? Ve biz niye hiç uyumuyoruz? Kira!
Kira. Kira yok.
Buyur Lady.
Ha o ne?
Kendime yeni kıyafetler aldım.
Kira hiç vakti değil.
Parayı buldum.
Kira.
Birazcık estetik gerekti ama olsun.
Neyse ki üniversitemin son gününde kurtulacağım.
Neyden?
Okuldan.
Oh, wow.
Yani her gün işte olacağımdan dolayı seninle birlikte olmayacağım.
Oh.
Oh, inşallah doktor bir şey olurum.
Tabii iş bulabilirsin.
Bulurum ya, üniversiteyi kazandım ben. Fen lisesini bitirdim ben.
Ben parayı buldum. Her şeyi satın aldım. Her şeyi.
Of! Kira sinirimi bozuyorsun.
Şu şeyler nedir be?
Neler neydir?
Posterlere bak be.
Senin yakışıklı tipin buysa bunları yani büyük önem vermen gerekiyor. Şu posterlere bak.
Büyük yaklaş. Bak parmağımda bir delik var, görüyor musun?
Şu telefon.
Baş parmağımda. Minicik ama.
Evet sanırım.
Kimse göremiyor neredeyse. Sen de göremezsin.
Hı. Evet göremedim zaten.
Tamam işte. Ben oradan hava üfleyince kaslarım geri geliyor.
What is this?
Evet, son teknoloji. Para ödedim, böyle bir şey aldım.
Gerçi kasların da gitmiş.
Hı hı.
Çok kötü olmuşsun Kira, ben sana bunu söyleyeyim.
Ama yok, istediğimde ulaşabilmek için şey ettim ben.
Şey ettin.
Dur gelme istersen bir gelme. Üfleyeyim.
Uf, ne yapıyor ya bu? Allah'ım delireceğim. Gitsem mi? Gidiyorum ya. Hem niye gelmeyeyim ki üflerken? Üflerken ne ya? Kira? Kira?
Hı. Ya çıkar mısın? Ben sen gelme demiştim, gidiyorum ben.
Oo. İyi dur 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 dur.
He.
Kapıyı kapatayım da öyle git.
Git ya.
Of şu Kira. Kira.
Buyur lady.
O ses ne be? İsmi orada gözüküyor ama.
Buyur.
Aa! Aa! İmdat! İmdat! Kaç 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 kaç. Ah! Kapıyı kilitlememiş. Kilitlemiş diyecektim ama olsun. Kaç. Hı, görmedi değil mi beni? İnşallah. Orada.
Ya lady şaka yaptım be.
Kirayı taklit ediyor.
Dur şu çatıya çıkayım ben.
O Kira değil. Kirayı taklit ediyor.
Nerede şu kız, bakayım bakayım.
Kesinlikle öyle. Korkuyorum. Şuna, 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 şuna. Nerede?
Seni yakaladım.
Aa! Aa! İmdat!
Lady bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
İmdat, imdat, imdat. Şu ağaca tırmanabilir miyim?
Bir dur.
Tırmanamıyormuşum. İmdat.
Beni yakalamanın peşinde. Peşimi bırakmayacak.
Lady sen maskeyi çıkardım, gel.
Biliyorum. Neredesin?
Neredesin?
Ağaçtayım.
Ne?
Daha demin durduğun ağaçta. Korkuyorum. Ben buradan nasıl ineceğim?
Kanka neredesin?
Ağaçtayım.
Hangi ağaç?
Bizim evin yanındaki ağaç.
He.
Ah, ah, inemiyorum.
Dikkat et, dikkat et. Merdiven getirmeyeceğim, kal orada.
Sinir şey. Hemen çık o evden. Çık o evden. Ah. Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.
Ha.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.